Arkadaşlar bu videomuzda Minecraft oynuyoruz. Böyle çok bir şey yapmayacağım. Başlıyoruz. No, böyle evim var. Çok beğenmeyeceksiniz ama ben çok beğeneceğinizi sanmıyorum. Böyle bir ev. Ah şu slime'lar. Bak bak. Bak orada bekliyor bak. Oo. Bunlar ne ki böyle? Öldür şunları. Şunları bir öldüreyim. Bir de savaşa girdim. Neyse. Bak. Bak. Senin orada ne işin var? Neyse ben bir atımı alayım da gideyim. Bir de atım var burada arkadaşlar. Şunu al. Nerede ipin? Hemen kaçma.
Novaria's first skill has long range and decent damage.
Nerede o atın? Onu ben bağlayayım da geri gel. Ah. Bak yine kaçtın. Koyunlarımı korkutacaksın, gel. Ay. Gel. Gel. Hadi gel. Şunları şuraya koy. Start. Dur dur gün. Kaçma, serbest bırak, bineyim sana. Bir dakika. Bağladım, hadi gel. Seni geri çiftliğine koyayım da. Gel. Bağlayayım. Hı. Görüşürüz. Bakın işte burada çiftçim de var. Üst katta zırhımı geri koyacağım şöyle. Setimi giymiştim.
Şunları koy şöyle. Hı, tamam oldu. Burada kılıçlarımı koyuyorum buraya. Buradan asansörden aşağı inelim. Bizim köylü nerede? Aa, oradalarmış. Hadi gel sen de çiftçilik yap. Hı, ben gittim de şöyle tarlamdan biraz alayım. Kusura bakmayın, birazcık alacağım. Mecburum. Hı, şurada varmış. Bunları alıp şeyleri vereceğim. Aa, öldüm. Yeniden doğ. Hemen gidip zırhımı geri almalıyım. Kılıçlarımı falan. Sen de git ya. Çok canımı sıkıyorsunuz. Hah, buradan. Al şunları. Hı. Başka nelerim var? Evet arkadaşlar, ölüyordum az önce. Sudan dolayı. Aa, hemen yetişmeye başladı. Hop şunu da. Şöyle koy. Nerede? Birkaç tane daha olacak be. Neyse. Ben gideyim. Bir de sizi çok kötü yerlere koymuşum. Evet, çiftçi oldun. Sen de çiftçisin. Evet, size yemek vermenin zamanı geldi. Gelin. Sana. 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 Diğeri nerede? Sana. Ama minik kuş sen de mi istiyorsun? Hop sana. Oo, üç tane buzağı oldu. İlk dört tane büyük inek, üç tane. Bir dakika, ben bunları bağlayayım.
Bunlar, bunların kilitleri olacak bir yerde. Gelsene köylü sen de. Amma da çok evde durdum be. Buradan. Evet, altın zırh falan var bende. Evet, bir ne alacaktım ben? Ha bir dakika, bir de denemek için şunları alacaktım. Attım değil mi? Heh. Altın zırh üzerinde var ama ben de yine de alacağım. Altın zırh bana göre iyi yani. Bir bakayım. Baksana çok güzel aydınlatıyor bir de böyle. Bin. Bir dakika. Heh. Sana şu nasıl yapıyor? Çok güzel olmadı da değil ha. Güzel oldu. Şöyle bir binelim. Bu biraz kötü olacak ya. Baksana gri zaten. Bir de arkadaşlar eğer takmazsanız eğeri o zaman bakın bunu çıkarttım ya. Bak ben yönlendiremiyorum. Ama eğer taktığım zaman ben yönlendiriyorum. Koşturuyorum falan. Neyse. Seni bugün hiçbir şekilde koşturmayacağım. Evet. Yoktur. Üstündeki zırhı çıkartayım ben. Altın koyayım. Altın daha güzel yakıştı. Baksana. Bir de gri ya. Böyle açıyor onu. Neyse. Zombiler gelmeden. Dur. Ben şunu bir keseyim. Benim şey atıma rahatsız etmesinler. Gelin bakalım. Oo, bugün savaşa girecek gibiyim. Aa. Benim köylüler mi? Aa, benimkiler oymuş. Biri. Gelin buraya. Gelin sizi pis zombiler. Hop. Ah. Hop. Al sana. Al sana da. Uf. İkisini de vurdum. Artık gidelim. Tamam. Kurt da alacağım yanıma koruma olarak. Vurduğum kişi. Sen burada hala yatıyor musun? Ha.
Bir kişiye mi, birinden mi vurdum değil mi? Hayır. Ha. Zombime zarar veremez. Sen köylüme mi zarar veriyorsun lan? Gel gel. Gel. İskeletor. Sen de mi zarar veriyorsun? Abi dur dur dur. Şunu bir tak. Şunu bir tak. Oh. İniyordum. Neredesiniz ulan? Benim asla kimse benim köylüme saldıramaz. Gelin gelin. Hı, hı. Hemen kaçtılar. Kesin kaçtılar. Bak bak. Bir şey mi var orada? Bak yine çıktı. O. Ben bir dışarı çıkacağım şöyle. Aa. X P geldi. Gel. Seni bir öldüreyim. Seni. Aha da eğer düştü. Of. Öldürdüm. Ha. Görünmez oldu halde öldürdüm. Ah. Zıplayamıyorum. Neyse buradan gideyim de. Gel gel. Gel. Gülüm gel. Aa, tek attım. Aa, kemik mi? Bir tane köpek bulursam ya da bir şey bulursam ona veririm. Hadi batasçıya hiç bulaşmayacağım. Ve şu slime'ları da toplayacağım. Blok yapıp belki bir şey yaparım. Bir işe yarar belki. Sen hala burada mısın oğlum? Seni, seni öldüreyim mi? Hı? Seni öldüreyim mi şimdi? Bak. Yapmayacaktım. Ya. Yemek içeceğim. Dur bir dakika. Ha dur bende. Bende mi? Evet. altmış dört tane köylü yumurtam bulmuşum. Bak. Ah evet, çiftçi olacağım. Git tarlaya bak. Git tarlaya bak. Yok arkadaşlar, böyle olmayacak. O yüzden ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz de köylü. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Görüşürüz diyeceğim. Nerede? Bak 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 bak. Görüşürüz.